Merhaba. Son zamanlarda cüzdanınızın kıtlık moduna girdiğini hiç hissettiniz mi? Hızla artan fiyatlar, enflasyon ve ekonomik kaygı karşısında sanki hayatlarımız kuşatılmış, kaynaklar tükeniyor ve umut azalıyor gibi hissediyoruz. Bu umutsuzluk ne kadar derinleşirse, karanlık yönlerimiz de o kadar ortaya çıkar. Gelin, bu umutsuzluk çağını delip geçen ruhsal hayatta kalma ipuçlarının, Life Survival Tips, yolunu birlikte bulalım. iki Krallar altı yirmi dört otuz üç, Aram ordusu tarafından kuşatılan Kuzey İsrail'in başkenti Samiriye, aşırı bir kıtlığa, Rav, düştü. Yiyecek kesildi ve insanlar hayal bile edilemeyecek fiyatlara eşekbaşı ve hatta güvercin gübresi satın almak zorunda kaldı. Durum perişandı. Bu açlık, Rav, sadece fiziksel bir açlık değil, Tanrı'yı terk eden bir halkın başına gelen ilahi yargıyı simgeleyen Tanrı sözü kıtlığının bir sonucuydu. Bu durumda, İsrail kralı bir öfke nöbetiyle suçu birine yüklemek istedi ve peygamber Elişa'yı öldürmeye çalıştı. Kralın patlayan öfkesi, çarah, sadece basit bir gazabı değil, çaresizliğini, hayal kırıklığını ve çaresiz arzusunu da içeren karışık duyguları ortaya koyuyordu. Çevremizde de kriz anında suçu hemen başkasına atan, senin hatan, diyen insanlar görüyoruz. Ancak, bu krizin gölgesi, nihayetinde Tanrı'nın müdahale etmesi ve iş yapması için bir alan yaratan bir tür hazırlığa dönüşür. Krizin sonu umutsuzluk değil, Tanrı'nın şaşırtıcı kurtarışıdır. Tanrı, bu sefil kıtlık ve öfke durumunun tamamını sonsuza dek tersine çeviren gerçek hayatta kalma ipucunu, Life Survival Tip, hazırladı. İsa Mesih. İsa, insanlığı umutsuzluğa sürükleyen hem fiziksel kıtlığı, hem de ruhsal kıtlığı, çarmıhta kendi bedenini parçalayarak çözdü. Bizi açlıktan kurtarmak için kendisi hayat ekmeği oldu. Dahası, İsa Mesih, tüm insan günahını, umutsuz öfkeyi ve bundan kaynaklanan yargıyı üzerine aldı. Çarmıhta öldü ve dirildi. Böylece İsa, bizim taşıyamayacağımız tüm kıtlığı ve Tanrı'nın öfkesini emdi. İsa Mesih'te artık ruhsal kıtlık yoktur. İsa'ya inananlara bol yaşam, huzur ve kurtuluş verilir. Şu anda, durumunuzda ağır bir yük hissediyor musunuz? Öfkeli misiniz? İsa, sizin hayatta kalma ipucunuz, Life Survival Tip, olandır. İsa'ya gelin ve her şeyinizi ona teslim edin. O, umutsuzluk kuşatmasının üstesinden gelmenizi sağlayacak ve sizi zafere ve umuda götürecektir.